Okulunuzun son günü, karnelerinizi aldınız ama biz size tatile çıkmadan belki <clears throat> tatilde bisiklet kullanacaksınız, kaykay kullanacaksınız, paten kullanacaksınız. Ama tabii bunları kullanırken biliyorsunuz uymamız gereken belli başlı trafik kuralları var. Bizler kendimiz için değerliyiz, kıymetliyiz, özeliz, ailemiz için değerliyiz, değil mi? O yüzden ne yapmamız lazım? Kendi canımızı tehlikeye atmadan.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim sezonu sona erdi. Zonguldak'ta karne alan öğrencilere trafik eğitimi verildi. Etkinliğe Vali Mustafa Tutulmaz, Kozlu Kaymakamı Hüseyin Ece, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürü Ertuğrul Karalar, İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş, İl Jandarma Komutanı Albay Cezmi Yalın Kılıç, Kozlu Belediye Başkan Vekili Hüseyin Yılmaz, İl Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan'la yetkililer katıldı. Kozlu sahilinde bulunan trafik eğitim pistine MEKSA tarafından yapımı tamamlanan bisikletlerle Mimar Sinan Ortaokul öğrencileri trafik eğitimi gördü.
Her şey bizim. Ticaret, ticaretle düşünüyoruz yani bunları. Evet.
Biz kemerlerimizi taktık mı? Şimdi sol sağ tarafa doğru döneceğiz. Hep beraber yavaş yavaş birbirimize çarpmadan bir deneyelim bakalım.
Var var, hepsi var. Sinyal var. Sinyal de verelim.
Yavaş yavaş. Bana bak, bana doğru bak, oraya bakma.
Acele etmeyin, yavaş. Evet.
Gel böyle.
Kullanabilir herhalde. Evet.
Devam et. Mesafe, takip mesafesi bırakın. Aranızda takip mesafesi olsun.
Trafik bilincinin önemine vurgu yapan Vali Mustafa Tutulmaz konuşmasında şunları söyledi.
Evet arkadaşlar, bugün karne günü. Öğrencilerimizin bir yıl boyunca verdikleri emeklerin karşılığını görecekleri ve yarından itibaren de tatile çıkacakları bir dönemde bu programı yapıyoruz. Tabii burada şunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Trafik eğitimi küçük yaşlardan itibaren verildiği zaman bir anlam ifade ediyor. Bakanlığımız da her ilde bir trafik eğitim parkuru e, projesi geliştirdi. Biz de il olarak geçen yıl malumunuz burayı faaliyete geçirerek sizlerle beraber e, öğrencilerimizin kullanımına soktuk. O günden bu tarafa on iki bin öğrencimizi e, buradan eğitimden geçirdik. Bu on iki bin öğrencimiz bütün ilçelerimiz, köylerimiz, beldelerimiz, yani Zonguldak'ın tamamından belirli yaş gruplarından buraya getirildi.
Hedefimiz bundan sonra her öğrenci muhakkak buradan bir gün trafik eğitimi alarak e, geçsinler ve bu şekilde de trafik bilincini oluşturmuş olalım. Bugün bir araya gelmemizin sebebi ise geçen yıl elektrikli aletlerle, e, elektrikli bisikletlerle, bisikletlerle bu işi çözmek için e, başlanmıştık. Ancak sayıları az, hem de öğrencilerimiz açısından kolaylık olmakla birlikte e, trafik öğrenmelerinde biraz e, verimin daha düşük olduğunu değerlendirdik. Burada MEKSA'da ilimizin önemli bir e, kurumu olan, eğitim kurumu olan MEKSA'da ürettiğimiz, yine ilimizin on ayrı değerini adlandırdığımız on ayrı bisikleti bugün itibariyle öğrencilerimizin kullanımına sunuyoruz. Burada öğrencilerimizin hem bir taraftan da enerji harcamalarını e, öğrenirken bir taraftan da spor yapmalarını da e, sağlamış olacağız. E, bütün e, öğrencilerimizi e, önümüzdeki süreçte buradan geçirmiş olacağız. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.